Hadi bakalım birinci sahneden başlıyoruz. Anlatıcı, tavşanlar, avcı, armut ağacı.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye birinci sahneden başlıyormuşuz? Ben birinci sahnede yokum. İkinci sahneden başlıyoruz.
Yönetmenin işine karışılmaz Vahit'im. Kavga çıkarma, hemen otur.
Evet. Armut ağacı yerini al. Anlatıcı girer. Gir anlatıcı.
İyi de nereden gireceğim?
Canım gir sağdan mesela.
Bana göre mi sağdan, sana göre mi sağdan?
Sana göre olsun.
Tamam da nereye gireceğim?
Sahneye emmoğlu, sahneye gireceğim. Buyur.
Başla Haydar. Dile gel artık emmoğlu.
Heyecandan unuttum. Bana bakmasınız.
Ayten sufle versene.
Aa, şimdi çayımı içiyorum ayol.
Hadi emmoğlu.
Bir varmış, bir yokmuş.
Kazık gibi durma, oyna biraz.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde hayvanlarla bitkiler barış içinde yaşarlarken bir gün, bir gün kötü kalpli bir avcı çıka gelmiş nokta.
Hani yumuşatacaktınız?
Herhalde iyi kalpli bir avcı çıka gelmiş diyecek halimiz yok Recep.
Adam iyi kalpli olsa niye avlansın? Hı.
Canım ne yaptığını bilmiyor olabilir.
İyi. Bir gün salak bir avcı çıka gelmişti Haydar.
Aa, şefkatli bir avcı çıka gelmişe ne dersiniz?
Romantik bir avcı çıka gelmiş. Olmaz. Oyuncunun tipi müsait değil.
Ayten.
Yok canım, o senin yorumun. Burada yönetmen var. Suflerliğin lüzumu yok.
Yönetmen
Ya.
Bir ona, bir ona, bir ona.